Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda Satürn kültünün tanrılara ve dinlere nasıl etki ettiğini etimolojik kelime kökenleri üzerinden araştırarak analiz etmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi Satürn kültü Mısır'dan Babil'e, Mezopotamya'dan Sümer'e bütün her yerde karşımıza çıkan önemli bir mittir. Çünkü etimolojik olarak baktığımız zaman da, mitolojik olarak baktığımız zaman da bu inancın kökeninin göksel olgulara dayandığını görüyoruz. Bunların da kökeni bildiğiniz gibi ana başlık altında yedi gezegen, burçlar ve yıldızlardır. Mısır'da karşımıza Satürn Set olarak çıkar. Roma'da doğrudan Satürn ismiyle çıkar. İşte Kronos, Baal gibi pek çok tanrı esasında Satürn ile ve Satürn kültü ile doğrudan ilişkilidir değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda söylediğim gibi daha ziyade etimolojik kökenler üzerinden analiz yapacağız. Tabii ki bu analizi yaparken İslamiyet ile bağlantılı olan noktaları da siz göreceksiniz. Ama asıl İslamiyet ile olan bağlantıyı bu sunum yayınının ikinci kısmında göreceksiniz değerli arkadaşlar. O yayında mutlaka çektiğimiz zaman izlemeyi unutmayın. O daha önemli bir yayın olacak. Diyelim, sunuma yavaş yavaş geçelim. Evet, söylemiş olduğumuz gibi bugünkü konumuz Satürn ve İslam başlığının ilk bölümü ve bu başlık altında biz bugün daha ziyade Satürn kelimesiyle bir takım güneş tanrıları arasındaki bağlantıyı etimolojik analiz üzerinden yapacağız. Tabii ki bu yayında da söylediğimiz gibi İslamiyet'le alakalı bağlantıları göreceksiniz ama asıl ikinci bölümde bunu daha net olarak göreceksiniz. Evet, başlayalım. Bu sunum çalışmamızda Satürn özel adının daha özel olarak tanrıların adlarının genellikle içlerinde güneş tanrılarının adlarını içeren birleşik sözcükler olduğunu göstermeye çalışacağız. Ve Ab, Ak, Am, Ar, As, At, El ve On gibi hecelerin kökenine ineceğiz. Bu inceleme yapılırken Satürn kültü ile İslam dini arasındaki bazı kolerasyonları da görmüş olacaksınız. Fakat asıl ikinci bölümde Satürn ve Kabe ilişkisini inceleyerek doğrudan İslam dinine nasıl etki ettiğini göreceğiz. Evet değerli arkadaşlar, ben esasında bu Satürn ve Kabe ilişkisiyle alakalı yıllar önce Twitter'da bir yazı dizisi hazırlamıştım. Güzel bir yazı dizisiydi. Bu yazı dizisini biraz daha genişleterek sunum şeklinde sizlere sunacağım ileriki dönemde. Yani ikinci kısım İslam bağlantıları açısından daha doyurucu olacak. Unutmayın ki dinleri anlayabilmek için mitolojileri ve onlara kökenlik eden yıldızların, burçların ve gezegenlerin önemini iyi kavramak gerekiyor.
İlk olarak bahsetmiş olduğumuz önemli hecelere değinelim. Güneşin bu tek heceli isimlerinin kökeni ne olursa olsun İtalya'dan Mısır'a, Mezopotamya'ya ve Yunanistan'a kadar bulunur. Ateş, güneş anlamına gelen ar veya arı, Yunanca Areste, Fenike ve Yahudiye'de ar, ateş, ur veya aur, Keldanilerin ateş kızartmasının yeridir. Latince ur, o, yanık, Arya, bir ülke, ar, eio, Medler ateşe tapanlardır. Ur, alev veya ışık manasına gelir. Fir, fiare, ateş, sulp, ur, sülfür, kükürt de aynı şekilde içinde ur eki olduğu için aynı kökene dayanıyor. Fosfor, fosfor yani fosfor, burn, burun şeklinde okursak burada ur var. Gene görüyorsunuz yakmak anlamına geliyor. Bu kelimelerde ar, ur ve or bulunması ateş, ışık ve parlamak anlamları ile bağlantılı olduğunu gözler önüne seriyor değerli arkadaşlar. Etimolojik olarak kökenlere baktığımız zaman bu kelimelerin içinde geçen ifadelerin ateşle, ışıkla, parlamakla bağlantılı olduğunu görüyoruz ki bu kelimelerin anlamları da görmüş olduğunuz üzere yakmak, fosfor, parlamak, kükürt de yanıcıdır, sülfür de aynı şekilde, fir, fiyar, ateştir. Yani hepsi ateş, ışık ve parlamakla ilintili kelimeler. Burada dikkatinizi çekmiştir. Güneşten bahsediyoruz. Peki Satürn ile Güneşin ne alakası var? Değerli arkadaşlar, Satürn mitolojide güneşin yaşlı hali olarak kabul edilir. Yani kış güneşidir esasında. Kışın biliyorsunuz güneş kapalı olur. Hava çok kapalı olduğu için böyle sisler arkasından görürsünüz. Çoğu zaman göremezsiniz. Bunu Satürn ile özdeşleştiriyorlar ve karanlığı, kış tarafını daha ziyade kötü tarafı, kış tarafı temsil ettiğine inanıyorlar. Bu yüzden güneşten bahsediyoruz. Çünkü güneşle güneşin karanlık hali, kış dönemindeki hali esasında aynı şeyin farklı bir versiyonudur. Yin yang gibi, beyaz ve siyah gibi. Dolayısıyla o yüzden güneşle doğrudan bağlantılı ve güneş tanrılarının çoğu da bu yüzden Satürn ile ilintili ve kelime kökeni ona dayanıyor. Devam edelim. A, İncil'de çok sık yanlış okunan E'dir. İbrani alfabesinin ilk karakteri olan Alef için A ve E değişiklik gösterebilir. Bu yüzden Allah kelimesi Arapçada aslında Ellah'tır. Evet, Allah diye okunur daha çok. Araplar bu şekilde söyler.
Tabii ki yöresel olarak değişebilir. Ar ile paralel olarak As-Ar tanrı, Az-Ur ateş tanrısı, As, As-Ur, Asar ve As-Ar Aç Suriye'ye adını veren ilahtır. Asurlular da var biliyorsunuz. Suriye'nin isim kökeni de buradan geliyor. Asur, Osur, Osiris. Biliyorsunuz Kur'an'da İbrahim'in babası Azer olarak geçer. Burada onu da belirttim. Bu Azer ile Mısır Satürn temsili Osiris aynı kökten gelir. Azer aslında Asur'dur, Osir'dir, Osiris'tir yani değerli arkadaşlar. Mitolojik köken olarak oraya dayanır. Ad ve At aynı zamanda etki ederek Atis ve Attis, At At ile eşleşen güneştir. Mısır'da Atmun da Aton da güneştir. Dolayısıyla Satürn kış güneşidir. El ile birleştirilen Ab, Tanrı'ya Bil veya Bel, Abel kötülük anlamı verir. B sürekli olarak V'ye yumuşar. Hubel de Hu artı Baal birleşimidir. Duseres Hubalu Tapınağı Hegra'da ve bahsedildiği gibi Petra'da yer alır. Bu konuya daha önceden biz bahsetmiştik yayınlarda. Petra'da Duseres Tapınağı var. Bu da Hubal ile ilişkili yine ve tabii ki Satürn ile yine ilişkili. Mısır mitolojisinde Seb ve Sev isimleri Satürn anlamına gelir. Ayrıca Set de kötülük tanrısıdır ve şeytan ile Satürn kelimelerinin kökleri de aynı kelimenin orijinini paylaşır. Şeytan da aslında Satürn kelimesiyle özdeştir. Kökeni oraya dayanır, Set'e dayanır. Setan, Satan. Bu da Satürn'e kadar gider değerli arkadaşlar. Yehova'ya Sebaot, ev sahiplerinin tanrısı veya göksel ev sahiplerine itaat eden cennetin tanrısı denir. Hinduların yaratıcı tanrısı olan Savitar, Sab veya Sev yani Satürn ile İtar'dır. Atar birleşiminden oluşur. Anlamı ateş ve güneş tanrısıdır. Ateş tanrısı Ak, Anı güneş ile birleştirilirse Mısır'da İsrailliler tarafından yapılan Satürn isimleri olan Kuhon ve Baal Kuhon'a ulaşırız. Çihun'un eski adı vardır. Sargon. Bu da Asur kralı. Asar Çihon diye burada iki şekilde bölünerek verilmiş. K harfi G ve C H'ye dönüşebilir. Satürn tanrısı olan El, güneş olan Ab ile birleşirse Apel yani Apollo elde edilir. Bu Yunan güneş tanrısıdır. Helios ile beraber. Dövüşçü olan Abel, Bel, Baal ve El Mezopotamya, Fenike ve Filistin çevresinde tapınılan güneş tanrılarıdır. Görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar, başta bahsetmiş olduğumuz bu eklerin tamamı Satürn ile ilişkili ve tamamı güneş tanrılarıyla alakadar. Habil ve Kabil öyküsünü incelersek, Habil, Ab artı El ve Kabil, Cein eşittir C H artı on eşittir Agni eşittir Cihin kelimelerine ulaşırız. İkisi de Güneş ve Satürn ile bağlantılı isimler, isimlerdir. Yani değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Mısır'da Set-Horus kavgası dövüşü var. Set bildiğiniz gibi kış güneşini temsil eder. Diğeri yaz güneşini, yani iyi kötüyü temsil eder. Birbirleriyle bunlar sürekli savaş halindedir. Çünkü kışla yaz da sürekli birbiriyle savaş halindedir mitolojiye göre. Kış yazı yener, kış olur, sonra yaz kışı yener vesaire. Burada da Habil'le Kabil'in de tıpkı Set'le Horus'un kavgası gibi birbiriyle kavga ettiklerini görüyoruz. Bunun mitolojik kökenini de yine yaz güneşiyle kış güneşine dayandığını görüyoruz. Kelime kökenlerine, etimolojisine indiğimiz zaman da. Yine eski prens Zabul ile bağlantısı zamanla şeytanlaşan Belzebul'a, yani Belzebul'a dönüşmüştür. Ab, Al ve As antik dönemdeki güneş isimleridir. Ar ve On birleşerek Uranos veya Auranaus'u oluşturur. Bu kelime cennet ve gökyüzü anlamına gelir. Uranos aslında Set Uranus anlamına gelir. Bu da Satürn'dür. El-Sıhaddai, Sadi, Set veya Set yine başka biçimleridir. Ateş tanrısı Ak ile Uranos birleşince Ekron ortaya çıkar. Ekron aslında Kronos'tur. Yani parlayan güneş, kış güneşi, diğer ismiyle Satürn. Bildiğiniz gibi Kronos'un resimlerine baktığınız zaman, heykellerine baktığınız zaman yüzünün genellikle örtülü olduğunu görürsünüz. Bu örtülü olma durumu kış güneşi olmasıyla kötü, karanlık figürleri temsil etmesiyle bağlantılıdır. Aynı şekilde Roma'nın tanrısı Satürn'ün resimlerine baktığınız zaman da tahta otururken örtülü olduğunu görürsünüz. Bu da doğrudan Satürn'ün kış tanrısı, kış güneşi olmasıyla alakalıdır. Bu konuları ikinci bölümde daha detaylı olarak değineceğiz. Asar Latince ismi Sarra'dır. İncil'e bu isim Azar olarak geçer. Azar İyah eşittir İsrail, Fenike dilinde Satürn anlamına gelir. Azrail kelimesi incelendiğinde Azar artı el gelir. Yani siyah, örtülü, elinde orak olan bu karakter de Satürn'dür. Güneş ve Satürn İslam mitolojisi de dahil birçok öykünün isim köküdür. Güneşin sayısı olan altı yüz altmış altı, kış güneşi olan Satürn'ün yani şeytanın da sayısıdır. Altıgen sembol işaretlerin temelinde bu vardır. Yani değerli arkadaşlar, aslında İslamiyet'e var olan Allah-şeytan kapışmasının, çekişmesinin de temelinin bu kış güneş, güneşiyle yaz güneşi mitine dayandığından bahsediliyor. Yani tıpkı Mısır'daki Set-Horus dövüşü gibi, Habil-Kabil dövüşü gibi buna benzer sayısız mit var ve bunların tamamı kış güneşi olan Satürn ve yaz güneşi ile ilintili, kış-yaz mücadelesiyle yani döngüyle alakalı değerli arkadaşlar. Sağ tarafta bir resim var. Bu resim NASA'dan. Şimdi bildiğiniz gibi Satürn'le alakalı bir komplo teorisi var değerli arkadaşlar.
Satürn tanrısı, Satürn kültü bildiğiniz gibi küple ilişkilidir. Bunun binlerce yıl önceden bu yana küple ilişkilendirildiği biliniyor. Bildiğiniz gibi Satürn'ün kutup bölgesinde de altıgen bir yapı var. Şurada görüyorsunuz. Bu gerçektir, yani çakma değil. Bu altıgen yapıdan dolayı insanlar şöyle bir komplo teorisi üretiyorlar. Bundan binlerce yıl önce dünyadaki insanlar Satürn'ün kutup bölgesinde küp şeklinde bir yapı olduğunu bilmeleri mümkün değildi. Dolayısıyla muhtemelen ya uzaylılar geldiler bunu insanlara söylediler ya da dünya eskiden gelişmiş bir ırk tarafından yönet-, yönetiliyordu. İnsanlar daha gelişmişti. Dolayısıyla onlar Satürn'deki bu küp yapıyı görüntüleyebildiler. O yüzden bu kültü oluşturdular diye farklı farklı komplo teorileri üretiliyor. Tabii ki bunların birbiriyle ilintisi, alakası yok değerli arkadaşlar. Bu tamamen tesadüfi bir olay. Esasında burada bir küp yapısı yok. Altıgen bir yapı var. Tabii ki bildiğiniz gibi küpün de içindeki çizgileri çıkartırsanız altıgen yapıya dönüşüyor. İçinden birkaç tane bağlantı koyarsanız bu da esasında küp yapısını alıyor. O yüzden böyle bir bağlantı kuruluyor. Ama söylediğimiz gibi insanların binlerce yıl önce Satürn'ün kutup bölgesindeki bu altıgen yapıdan haberdar olmaları mümkün değildi hiçbir şekilde. O yüzden bu komplo teorisidir, gerçek değildir. Yani onu da belirtmiş olayım. Dikkat çekici bir tesadüf olduğu için insanlar hayretle karşılıyor. Ama bildiğiniz gibi dünyada o kadar fazla tesadüfi olgu yaşanıyor ki. Yani bu onların yanında bile hiçbir şey değil. Bu konuya da girmiştik bir yanımızda biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, konuyla alakalı pek çok kaynak var. İşlemiş olduğumuz bu etimolojik kökenlerle alakalı. Ben buraya çoğunu ekledim. Bunları açıklama kısmına da ekleyeceğim. Görüyorsunuz burada pek çok yazar var ve pek çok kitap ismi var değerli arkadaşlar. Yani bu da önemli bir çalışmaydı. Bunu Türkçe'ye çevirdik. Kaynaklarıyla birlikte size aktarıyoruz. Lütfen bu yayınları da paylaşın ki insanlar bu bilgilerden faydalanabilsinler. Evet, biliyorum değerli arkadaşlar, bu yayında pek çok kelime, hece kullandık. Etimolojik pek çok farklı figür kullandık. Bu sizin kafanızı karıştırabilir, konuyu anlamanızı zorlaştırabilir. O yüzden lütfen yayını şayet anlamazsanız tekrar tekrar izleyin, yavaş yavaş izleyin. O şekilde anlamaya çalışın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.